Merhaba arkadaşlar, matematiğin bindire bindire değil sindire sindire anlatıldığı EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber çarpanlar ve katlar konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusundan kısaca bahsetmek gerekirse bu konu sekizinci sınıfın e, da bir konusu oluyor. Aynı zamanda hatta akabinde sekizinci sınıf, sekizinci sınıfın sonunda gireceğiniz liseye giriş sınavı sınavında da arkadaşlar soru olarak da karşınıza çıkabilecek bir konudur. O yüzden bu konunun önemini ve ehemmiyetini bilin ki daha dikkatli arkadaşlar bir şekilde bu konuyu dinleyin ki size daha iyi bir lisenin yolunu açacak bir konudan bir tanesidir arkadaşlar bu. E, bu dersimizde çarpanlar ve katlar konusunu işlerken ve anlatırken e, kullanacağım kaynak e, Çanta Yayınları'nın Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan sorular aldım ve sizlerin karşınız, karşısındayım. E, bu konuyu anlatmaya çalışacağım buradan aldığım e, işte sorularla beraber. Şimdi çarpanlar ve katlara giriş yapmadan önce e, her zamanki gibi sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bu videoların daha geniş kitlelere, daha çok insanın faydalanabilmesi için bu videolardan e, sosyal çevremizdeki arkadaşlarımıza tavsiye etmenizi rica ediyor diyoruz. Ve şimdi sözü çok fazla uzatmadan dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar. Şimdi arkadaşlar çarpanlar ve katlar konusuna girmeden önce ben ne yapmıştım? Aslında önceki videoda size bölünebilme kurallarını anlatmıştım ve bölünebilme kurallarında size bu konuyu biraz daha e, hakim olmanızı sağlamıştım. Normal mantık olarak kitaplarda önce e, çarpanlar ve katlar, daha sonrasında bölünebilme kuralları anlatılır. Ama benim mantığıma göre açıkçası bu biraz daha yanlış bir e, sıralama olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz çarpanlar ve katlar, yani çarpanın ya da daha doğrusu bölenin ne olduğunu bilebilmeniz için arkadaşlar o sayının hangi sayılara bölünüp, bölünüp bölünmediğini de bilmeniz gerekir. O yüzden bölünebilme kurallarına hakim olmanız gerekir. Şimdi geldiğimizde konumuza, mesela ilk sorumuzda başladığımızda ne demek istediğimi daha da iyi anlayabileceksiniz. Arkadaşlar şimdi ilk sorunu diyor bize aşağıda verilen sayıların çarpanlarını bulunuz diyor. Çarpanlarını bulunuz diyor ya da bölenleri diyelim biz bunu arkadaşlar. Yani bu sayı hangi çarpanlardan oluşur demek istiyor. Ee, şimdi şunu bir kere belirtmek isterim ki çarp, e, çarpanları ile asal çarpanlarını bulurken farklı bir e, metot kullanıyoruz. Çarpanlarını ve bölenleri nedir dediğimizde farklı bir metot kullanacağız. Asal çarpanları nedir dediğimizde farklı bir metot kullanacağız. Şimdi arkadaşlar çarpanları nedir derse şöyle bir çizgi çiziyorsun. Bu çizgi çizdiğinde bu yirmi dört sayısı hangi iki sayının çarpımından oluşur dediğiniz zaman şuraya hemen biri yerleştiriyorsun. Bu yirmi dört sayısı bir kere bir çarpı yirmi dörtten oluşabilir değil mi?
Yani bir ve yirmi dört çarpımı yirmi dördü verir. Aynı zamanda arkadaşlar burayı, buradaki bu kısmı yavaş yavaş artıra artıra devam ediyorum. Bakın bir, bir artırdım iki. iki ile bölünüyor mu bu? Evet bölünüyor. iki çarpı on ikidir. Değil mi? E, üç ile bölünüyor mu arkadaşlar bu? Bakın bölünebilme kurallarını bilmeniz gerekir. Şimdi yirmi dördün üç ile bölünüp bölünmediğini nereden bileceksiniz? Mesela burada doksan, yetmiş iki sayısı. İşte hangi sayıyla bölündüğünü nereden bileceksiniz? Bölünebilme kurallarından bileceksiniz. Daha doğrusu bölünebilme kuralları sizin işinizi daha çok hafifletir. E, işlem kabiliyetinizi ve hızınızı artırır diyoruz. Şimdi üç çarpı nedir? sekizdir mesela. sekiz çarpı üç yirmi dördü verdi. Bak iki çarpı on iki yirmi dördü verdi. bir çarpı yirmi dört yirmi dördü verdi. E şimdi devam ediyorum. bir artırdım dört çarpı altı arkadaşlar yirmi dördü verdi. beş bölünmez çünkü son basamak sıfır ya da beş olması gerekirdi. Dolayısıyla altı ve dört, altı çarpı dört nedir arkadaşlar? Yine yirmi dördü verir. Bakın dört, altı ve altı, dört tekrar ettiğini gördüğüm anda çizgi çiziyorum. Artık benim için cevap şurasıdır. Yani yirmi dördün bölenleri arkadaşlar bir, iki, daha doğrusu çarpanları ya da bölenleri aynı kavramlardır bunlar. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür. yirmi dördün çarpanları. Şimdi gelelim altmışa. Yine aynı mantıkla bakın çarpanlarını ya da bölenlerini istiyorsa bizden yine aynı mantıkla hareket etmemiz gerekiyor. Böyle bir çizgi çizdik. E, altmışın çarpanları nedir, nedir, nedir dediğimizde buraya önce bir biri yerleştiriyoruz. bir ile neyi çarparsam altmış olur? Tabii ki altmışı. Devam ediyorum. ikiye geçeyim şimdi buradan buraya yavaş yavaş artıracağım bakın. iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yediye bölünmüyor, sekize bölünmüyor, dokuza bölünmüyor, on çarpı altı tekrar etti. O zaman buradan bir çizgi çiz. Yani altmışın çarpanları birdir, ikidir, üçtür, dörttür, beştir, altıdır, ondur, on ikidir, on beştir, yirmidir, otuzdur, altmıştır. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar iki tane soru, iki tane sayıdan biz çarpanlarını bulmayı öğrendik. Buradan gelebilecek soru tarzları nelerdir? Basit soru tarzları diyorum size. Bakın ne diyebilir? altmışın arkadaşlar altmışın bir basamaklı ya da e, altmışın bir basamaklı çarpanları nelerdir denildiğinde siz önce bu şekilde altmışın çarpanlarını bulacaksınız. Bunlardan bir basamaklı olanlarını yazacaksınız. Ya da altmışın arkadaşlar şöyle bir şey diyebilir. ondan büyük otuzdan küçük olan çarpanları nelerdir denildiğinde yine bu mantıkla yapıyorsunuz. Bunların arasına arkadaşlar ondan büyük ve otuzdan küçük olanları işaretliyorsunuz. Yani buradan bu tarz sorular gelebilir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Ya da altmışın iki basamaklı çarpanları nelerdir denildiğinde yine bu mantıkla yapıyorsunuz. Buradan sadece iki basamaklı olanları alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi yetmiş ikinin çarpanlarını bulmaya. yetmiş ikinin çarpanları nasıl bulunur? Önce biri yerleştir. bir çarpı yetmiş iki. ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. Çünkü son basamak sıfır, iki, dört, altı, sekiz olduğu anda bu sayı iki ile bölünür. Bakın bölünebilme kurallarını kullanıyorum yoğun bir şekilde. iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı dört çarpı on sekiz. beşe bölünmüyor çünkü son basamak sıfır ya da beş olması lazımdı. altıya bölünüyor mu? Evet bölünüyor. Çünkü bir sayı ikiye ve üçe de bölünüyorsa o zaman bu sayı altıya da bölünür. altı çarpı on iki oluyor değil mi? yedi çarpı olmuyor. sekiz olmuyor, sekiz oluyor. sekiz çarpı dokuz. Bir küçük bir tüyo vereyim size arkadaşlar. Ardışık sayılar geliyorsa böyle büyük ihtimal o artık bitmiştir. Neden? Çünkü sekiz çarpı dokuzdan sonra dokuz çarpı sekiz gelir. Tekrar etti yani. Dolayısıyla arkadaşlar yetmiş ikinin çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on iki, yirmi dört, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, yetmiş ikidir. Değil mi? Gelelim şimdi arkadaşlar doksan sayısını, doksanın çarpanlarını buluyorum. Önce biri yerleştiriyorum. bir ile neyi çarparsam doksan olur? Tabii ki doksanı. iki ile kırk beşi çarparsam doksan olur. üç ile otuzu çarparsam doksan olur. dört ile olmuyor. beş ile arkadaşlar neyi çarparsam doksan olur. beş ile tabii ki on sekiz değil mi? altı ile on beşi, yedi ile olmuyor. sekiz ile olmuyor. dokuz ile onu bakın ardışık olduğu anda direkt çizebilirsin diyorum. Neden? Çünkü dokuz çarpı on bundan sonra zaten on çarpı dokuzdur. Dolayısıyla arkadaşlar benim doksanın çarpanları şu çizdiğim alanın içerisindeki sayılardır deriz. Bu şekilde olur değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi şuradaki sorulara. Bakın kenar uzunlukları doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre karedir diyor. Bu dikdörtgenin kenarlarının alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın aşağıda verilen sayıların çarpanlarını bulunuz diyoruz değil mi? Çarpanlarını. Çarpanlarını ya da bölenlerini. Yani buradaki mantığı, burada öğrenmiş olduğum temeli ben nerede kullanacağım diye soracak olursan şurada kullanacaksın. Alan sorularında kullanacaksın. Çünkü neden alan sorularında kullanacaksın? Alan dediğimiz şey iki sayının çarpımından oluşur. Doğru mu? Peki başka nerede kullanabiliriz? Bölümlerde kullanabiliriz. Yani elimizde bir takım ürünler var. Biz onu böleceğiz bu şekilde. Bunu tabii örneklerle size anlatacağım. Bununla alakalı da örneklerimiz var elimizde. Mesela alan sorularında kullanabiliriz diyoruz. Bakın şimdi kenar uzunlukları doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre karedir diyor. Tamam. Bu dikdörtgenin kenarlarının alabileceği doğal sayı değerlerini yazınız diyor. Arkadaşlar dikdörtgen dediğimiz şey şu mudur? Çiziyorum. Şu mudur? Tamam. Peki şurası doksan derece. Dikdörtgen dediğimiz şey şu kenarla şu kenarın çarpımından mı oluşur dikdörtgenin alanı? Yani bu ikisinin çarpımı neymiş arkadaşlar? kırk sekiz santimetre kare. Peki bir şey soracağım. Hangi iki sayının çarpımı kırk sekizdir? Şöyle yaparsın. Hangi iki sayının çarpımı kırk sekizdir? Şöyle bulursun. kırk sekizin e, çarpanlarını bulursun değil mi? Yani ne yaparsın? Az önce şu üstte yaptığım gibi bir çarpı kırk sekiz. Bakın kısa kenar bir, uzun kenar kırk sekiz olabilir. iki çarpı nedir? iki çarpı nedir? yirmi dört. üç çarpı on altı. dört çarpı on iki. beş olmuyor. altı çarpı sekiz. yedi olmuyor. sekiz çarpı altı. Değil mi? Bu şekilde. Arkadaşlar buradaki kısa kenar, kısa kenar ne olabilirmiş? Kısa kenar bir, iki, üç, dört, altı olabilir. Uzun kenarda sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, kırk sekiz olabilirmiş. Bu dikdörtgenin kenarlarının alabileceği doğal sayı değerleri işte neymiş arkadaşlar?
Bunlarmış. Yani bu, bu dikdörtgenin kenarları bu bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekizden oluşabilir değerli arkadaşlar. Yani çarpanlar ve katlar konusunu alan sorularında kullanırım. Peki alan sorularının dışında nerede kullanırım arkadaşlar? İşte şu örnekte olduğu gibi. Nedir bu örnek? Aslı elinde bulunan on sekiz şekeri arkadaşlarına eşit şekilde dağıtacaktır diyor. Değil mi? Tamam. E, Aslı'nın arkadaş sayısı on beşten az olduğuna göre Aslı'nın arkadaş sayısının alabileceği değerleri yazınız diyor. Arkadaşlar elinizde bir şey var. Fazlalık var. Bir, fa- bir ürün fazla bir şey var. O fazla olan bir şeyi siz dağıtacaksınız. Yani böleceksiniz değil mi? Zaten az önce konu neydi? Çarpanları ya da bölenleriydi değil mi? Çarpanları ya da bölenleriydi. E tamam. E şimdi arkadaşlar elinizde on sekiz tane şeker var. Bakın soru ne diyor bakın. Aslı'nın arkadaş sayısı on beşten az olduğuna göre Aslı'nın arkadaş sayısını alabileceği değerleri yazınız. Şimdi on sekizi arkadaşlar nedir on sekizi? bir çarpı on sekizdir. iki çarpı dokuzdur. üç çarpı altıdır. Ee, ne oldu şimdi? dört oldu. Olmaz. beş olmaz. altı çarpı üçtür. Tekrar etti. Şuradan şöyle düşün. Bakın Aslı'nın arkadaş sayısı bir olabilir. Bu bir tane arkadaşına on sekiz tane şeker vermiş olabilir. Aslı'nın arkadaş sayısı iki olabilir. Bu iki arkadaşa dokuzar tane şeker vermiş olabilir. Aslı'nın arkadaş sayısı üç olabilir. Bu üç arkadaşa altışar tane şeker vermiş olabilir. Ya da tam tersi düşün. Aslı'nın arkadaş sayısı altı olabilir. Her bir arkadaşına üç tane şeker vermiş olabilir. Aslı'nın arkadaşı dokuz olabilir. Her bir arkadaşına iki şeker vermiş olabilir. Aslı'nın arkadaşı on sekiz olabilir ve her bir arkadaşına bir şeker vermiş olabilir değil mi? Dolayısıyla Aslı'nın arkadaş sayısı bunlardan bir tanesidir. Bu altı sayısının altı sayıdan bir tanedir. Ne diyor bana burada? Aslı'nın arkadaş sayısı on beşten az olduğuna göre. Dolayısıyla ben on beşten az olanları seçiyorum. Seçtim, seçtim, seçtim. Aslı'nın arkadaş sayısının alabileceği değerleri yazınız. Nedir o değerler? bir, iki, üç, altı ve dokuzdur. Aslı'nın arkadaş sayısı bunlardan birisi olur değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi bu soruya. Aşağıda verilen sayıların yüzden küçük tam katlarını yazınız diyor. Arkadaşlar yüzden küçük katlar nedir? on beşin katlarını yazacağız işte. on beş iki katı nedir? otuz. üç katı nedir? kırk beş. dört katı nedir? altmış. beş katı nedir? yetmiş beş. altı katı nedir? doksan. yedi katı nedir? yüz beş. sekiz katı nedir? yüz yirmi diye devam eder değil mi? E bana yüzden küçük tam katlarını yazın demedi mi? E tamam, şu ikisine gerek yok o zaman. Yani yüzden küçük tam katları doksan, yetmiş beş, altmış, kırk beş ve otuzdur değerli arkadaşlar. Doğru mu? on üçe gelelim. Arkadaşlar on üç nedir? Şimdi iki katı yirmi altı, üç katı otuz dokuz, dört katı yani dört çarpı on üç nedir arkadaşlar? elli iki, beş çarpı on üç nedir arkadaşlar? altmış beş, yetmiş sekiz. Devam ediyorum. yedi katına bakıyorum şimdi. doksan bir, sekiz katı yüz dörttür. yüzden küçük dediği için buraya artık devam etmeme gerek yok. Yani yüzden küçük katları nedir arkadaşlar? Bu çizdiğim işte sayılardır değil mi? on üçün bir katı, on üçün iki katı, on üçün üç katı, dört katı, beş katı, altı katı, yedi katıdır değerli arkadaşlar.
Gelelim şimdi buradaki e, sayılarımıza. on altının yüzden küçük tam katlarını bulacağım. iki katı nedir on altının? otuz ikidir. üç katı kırk sekizdir. Değil mi? E, dört katı nedir arkadaşlar? altmış dört müdür? beş katı nedir? seksendir. altı katı doksan. yedi katı yüz iki, yüz on iki diye devam eder. yüzden küçük tam sayı, yüzden küçük tam katları nelermiş arkadaşlar? Şöyle doksan altı, seksen, altmış dört, kırk sekiz, otuz iki ve on altıymış değil mi? bir katı, iki katı, üç katı, dört katı diye devam ediyor. Şimdi gelelim on bire. on birin katları nelerdir arkadaşlar? yüzden küçük. yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş, altmış altı, yetmiş yedi, seksen sekiz, doksan dokuz, yüz on. yüzden küçük tam sayı katları arkadaşlar on birin nelermiş? Şöyle şunlarmış değil mi? Bu şekilde olur değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, şimdi ne diyor bu soru bize? Pozitif bir doğal sayının sekiz farklı doğal sayı böleni vardır diyor. Bakın, pozitif bir doğal sayının sekiz farklı doğal sayı böleni vardır diyor. Bunlardan iki tanesi yirmi bir ve otuz beş olduğuna göre diyor bu sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi bu sorudan kopar kendini. Bu sayının ne olduğunu bilmiyorum. Bu sayı yirmi olsun. Bu sayı yirmi olsun. Bunun bana iki tane bölenini söyler misin? İki tane bölenini söyler misin? Söyle. Bir tanesi dört. Diğeri de ne olsun? beş mi olsun? Tamam. Anlaştık. Peki buradan ne anlarsın şimdi? Sen bu sayıyı bilmiyorsun. Bu sayıyı tahmin edebilir misin? Bu sayının ne olduğunu, yani hangi sayılardan bir tanesi olduğunu bilebilir misin bu yirminin? Bilebilirsin. Neden? Arkadaşlar eğer bir sayı bir sayının böleni ise ne dersin bu konu hakkında? Demek ki bu sayı, yani o büyük sayı arkadaşlar bunun katıdır. O zaman dersin ki bu yirmi dördün mutlaka katıdır ki dört onun böleni olsun. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi değil mi? E beşin katı eğer yirminin böleni beş ise ha, demek ki beşin katıdır o yirmi dersin değil mi? Tersten bakarsın olaya. Ne dersin? beş, on, on beş, yirmi. Bakın denk geliyor, gördünüz mü? Bu şekilde. Şimdi bu soruya uyarladığımız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız gayet iyi bir şekilde. Bu sayıyı bilmiyorum ben şimdi. sekiz tane farklı doğal sayı böleni var. Tamam, önemi yok onun şu an için benim. Ama bunlardan iki tanesi arkadaşlar, bölenlerden iki tanesi yirmi bir ve otuz beşmiş mi? Tamam. Şurada öğrenmiş olduğum taktiği burada uygula şimdi bakalım. Ne demek istiyorum? Eğer bu sayının böleni yirmi bir ve otuz beş ise yani bu sayı yirmi birin de katıdır, otuz beşin de katıdır. O zaman ben hadi beraber yirmi bir ve otuz beşin katlarını yazalım. yirmi birin katları nelermiş? yirmi bir, kırk iki, değil mi? altmış üç, Ee, seksen dört, yüz beş, yüz yirmi altı, yüz kırk yedi diye devam ediyor. Hadi otuz beşin de katlarını yazalım. otuz beş, e, otuz beş, yetmiş, yetmiş, yüz beş, yüz kırk, yüz yetmiş beş, e, ondan sonra iki yüz on, iki yüz on, ondan sonra iki yüz kırk beş diye devam eder değil mi? Şimdi arkadaşlar bu ikisinin katları nerede aynıdır arkadaşlar? yüz beşte ve yüz beşte değil mi? Ha, demek ki bu sayı aslında yüz beş olabilir. Ya da yüz beşin katıdır. Bak bunlar büyük ihtimalle iki yüz onda da birleşir. Bak devam ettirelim istersen konunun mantığını anlayabilmen için. yirmi bir fazlası yüz altmış sekiz, yirmi bir fazlası yüz seksen dokuz, yirmi bir fazlası e, nedir arkadaşlar? iki yüz on. Bak gördün mü? İki katı. Şimdi bu da iki yüz onda kesinlikle birleşir. Yani bu iki sayının katları nerede birleşiyor? yüz beşte mi birleşiyor? O zaman bunlar, bu iki sayı arkadaşlar hep yüz beş ve katlarında aynı şekilde birleşir. Tamam mı? Bak devam ettirelim. Devam ettirmeme gerek yok. Zaten burada iki yüz on var değil mi? Bak gördün mü? Ha, o zaman şimdi soru şu. Acaba bu sayı yüz beş midir, iki yüz on mudur? Önce ben şu küçük olandan başlayayım. Bakalım yüz beşin sekiz tane farklı doğal sayı böleni var mı? Eğer sekiz tane farklı doğal sayı böleni varsa yüz beşin zaten bunların iki, iki tanesi yirmi bir ve otuz beş olacaktır değil mi? Zaten yirmi birin katıysa bir tane yirmi bir çıkacaktır kesin. otuz beşin katıysa arkadaşlar otuz beş de çıkacaktır. Şimdi yüz beşe bakalım. Yine aynı mantık. yüz beş nedir arkadaşlar? yüz beş bir çarpı yüz beştir. iki çarpı olmuyor. üç çarpı ne olur arkadaşlar? üç çarpı otuz beş olur. Değil mi? üç çarpı otuz beş olur. dört olmuyor. beş oluyor mu? beş çarpı yirmi bir. altı oluyor mu? Olmuyor. yedi oluyor mu? yedi oluyor herhalde. yedi çarpı ne olur arkadaşlar? yedi çarpı on beş olur değil mi? sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olmaz, on bir olmaz, on iki olmaz. Kontrol ediyorum. on üç olmaz, on dört olmaz. Yine on beş çarpı yedi diye ne yaptı? Tekrar etti. O zaman buradan bir çizgi çizdik. Bakalım yüz beşin arkadaşlar e, gerçekten sekiz farklı doğal sayı böleni var mıdır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane farklı doğal sayı böleni var. Doğru. E peki bunların arasında yirmi bir ve otuz beş var mı? E vardır zaten. Mutlaka olmak zorunda zaten. Değil mi? E var. sekiz farklı doğal sayı böleni var ve bunlardan iki tanesi arkadaşlar ne? O yirmi bir ve otuz beş. E şimdi iki yüz onu alsan ne olur? iki yüz on aldığın anda arkadaşlar e, bu san ne olur biliyor musunuz? Bölen sayısı, doğal sayı böleni daha fazla çıkar. Doğal sayı böleni daha fazla çıkar. Mesela iki yüz onu şurada bulalım sizlerle beraber. Biraz daha konuyu idrak edebilmeniz için, tam olarak mantığının oturabilmesi için. Bakın kat arttıkça bölen de artar. Unutmayın. Tamam mı? Şimdi bir çarpı iki yüz on.
iki çarpı yüz beş, üç çarpı yetmiş, dört çarpı olmuyor. beş çarpı nedir arkadaşlar? beş çarpı kırk iki midir? beş çarpı kırk ikidir, evet. altı çarpı olur mu altı çarpı altı, otuz, otuz beştir değil mi? altı çarpı otuz beş. Ee, devam ediyoruz şimdi. altı çarpı otuz beş. E, yedi çarpı nedir? yedi çarpı otuzdur. Değil mi? yedi çarpı otuzdur. sekiz olmaz. E, dokuz olur mu? dokuz yüz seksen olmuyor. E, on olur mu? on çarpı yirmi bir. E, on bir olmaz. on iki olmaz. on üç olmaz. on dört. on dört çarpı on beş olur. on altı olmuyor. E, on dört ile on beş zaten ardışık değil mi? E, on dört ile on beş ardışık olduğu zaman bırakıyorduk zaten. Ben direkt on altıya atladım orada. Şaşırdım biraz. on dört, on beş, on beş, on dörttür değil mi? E tamam. Yani gördüğünüz üzere bakın sayının katı arttıkça ne yapar? Çarpanı da artar arkadaşlar. Burada sekiz tane çarpan vardı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Burada on altı tane çarpan çıkıyor. Gördünüz mü? Sayı ikiye katlandığı anda sayının çarpan sayısı da iki kat arttı değerli arkadaşlar. Yani demek ki bu sayımız yüz beşmiş arkadaşlar. Anlaştık. Bu sayı da bu soruda bu tarzda çözülür diyoruz. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Ne diyor bu soru bize? beş basamaklı bir sayının rakamları çarpımı seksen dörttür. seksen dörttür diyor. Rakamları çarpımı seksen dörttür diyor. Bakın bu soru da çok güzel ve çok önemli bir soru. beş basamaklı bir sayı dediği için arkadaşlar şuraya beş tane çizik at. Ne demek istiyorum? Her bir basamağı arkadaşlar o beş basamak sayının bir basamağının simgelesi. beş basamaklı bir sayının rakamları çarpımı seksen dört. Tamam, anlaştık burada. Bu şartı sağlayan en büyük sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi çarptığım zaman o sayıları seksen dört olacak değil mi? He, demek ki, demek ki buradaki sayıların basamakları seksen dördün çarpımıdır. Doğru mu? Evet doğru. O zaman seksen dördün ben bir çarpının, çarpımlarını bulayım. Ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksın bak şimdi. bir çarpı seksen dört, iki çarpı kırk iki, üç oluyor mu? Oluyor. Çünkü neden? sekiz ve dört topladığım zaman rakamları toplamı on, üçün katı mı? Evet üçün katı doğru. üç çarpı nedir arkadaşlar? yirmi, yirmi sekiz midir? Doğru, yirmi sekizdir. Ee, dört çarpı nedir arkadaşlar? dört çarpı yirmi birdir. E, beş var mı? Yok. altı var mı? Olur. Çünkü neden olur? iki bölense, üç bölense arkadaşlar altı da mutlaka olur değil mi? altı çarpı ne olur değerli arkadaşlar? altı çarpı altmış, on dört mu olur? altı çarpı evet on dört olur. E, yedi olur mu? yedi oluyor. yedi çarpı on iki olur. sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olmaz, on bir olmaz. on iki çarpı yedi olur. E demek ki tekrar etti. Arkadaşlar şimdi düşün.
Bu şartı sağlayan en büyük sayı nedir diyor. Şimdi ben şimdi buraya basamakları dediğim için her bir basamağa kaç yazmak zorundayım değerli arkadaşlar? Her bir basamağa kaç yazmak zorundayım? Ee, tek basamaklı sayı, yani rakam yazmak zorundayım. E şimdi en büyük basamak en büyük sayı dediği için de en büyük basamağa en büyük neyi yazacağım? Rakamı yazacağım. Dolayısıyla benim en büyük basamağa yazacağım sayı kaçtır? yedidir. Değil mi? yedi. Tamam. Rakamları farklı demediği için istersem yediyi bir kez daha kullanabilirim. Neden kullanamıyorum dersen şundan dolayı yedi çarpı yedi olduğu anda zaten e, kırk dokuz olur. Benim seksen dörde ulaşmam mümkün değil. Çünkü seksen dört kırk dokuzun katı değil. O yüzden ben yediyi kullanmayayım. altıyı kullanayım bunun yanına. İkinci en büyük olan sayıyı kullanayım. yedi kere altı nedir? kırk iki. Acaba ben seksen dörde nasıl ulaşabilirim? Çarpımların seksen dört ya. yedi kere altı kırk iki. Bir de ben bunu iki ile çarpayım. Al sana seksen dört. seksen dörde ulaştım mı? Ulaştım. Tamam. Şimdi rakamları farklı demiyor. O zaman burayı ben bir diyeyim, bir diyeyim. Çünkü çarpma işleminde bir etkisiz eleman ya. yedi çarpı altı çarpı iki çarpı bir çarpı bir bana neyi verdi? seksen dördü verdi. Al işte basamaklarının beş basamaklı bir sayının rakamları çarpımı ne oldu? seksen dört oldu. O zaman bu sayı en büyük neymiş? yetmiş altı bin iki yüz on birmiş değerli arkadaşlar. Şimdi bu dersimizi bu noktada sonlandıralım. Çünkü daha da devam ettirirsek ders daha da çok uzar arkadaşlar. Ee, bunun soru çözümüne biz bir sonraki videomuzda devam edeceğiz sizlerle beraber. O yüzden bizden hiçbir şekilde ayrılmayın. Bir sonraki videomuzu mutlaka ama mutlaka izleyin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu bu e, videoda e, çarpanlar ve katları işledik. Çarpanlar ve katlar önemli bir konudur. Biz size bir temel verdik bu konuda. E, kendi sınıf grubunuza göre iyi bir anlatım oldu. Ama sekizinci sınıfa göre de biraz daha böyle basit bir anlatım oldu aslında. Yani sekizinci sınıfın temeli kendi sınıfının prosu diyebilirsin bu video için. Anlaştık mı? Videomuzu, dersimizi bitirmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz ve aynı zamanda tabii ki abone olmayı da unutmuyoruz. Bu tarz güzel videoların daha geniş kitlelere yayılabilmesi için tabii ki her zamanki gibi sizlerden ricamız sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza bu video ve kanalı de, e, tavsiye edin ki daha çok insanlar bu kanaldan faydalansın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.